Hmm. Bunun Bu, de, de. Öneğin, yok. Jandel, şey yok yok şey bulunmuyor. Söz verdim sana yok, yok onun bir şey. Bana yeterince güzel. Tamam mı diyoruz hadi. Sen <laughs> başka herhangi bir yerinde bir şey var mı ya? Şey, <laughs> tamam. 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 <laughs> Emine abla da bizi takip etsin mi? Tamam. Takip etsin, annene getirsin Emine abla Ben Da Emine abla annesini getir. Ben geleceğim. Abla, tamam. ben geleceğim. Tamam. Şey. Efendim? Siz karışmayın. Şey. Çok ses. Sakin ol. <gülüyor> <gülüyor> Abla lütfen bizler de uzun önce görevimizi yapalım.